La oğlum bizim delikanlının bir tanesi yetmiş bir Ford Taasi olmuş ağam. O havas güveste mahalleye bir dalmış. Arkadaşlarının yanına bakmış ki orada bir köme arkadaşı var. Vış! Selamun aleyküm, aleyküm selam demiş arkadaşlar. La oğlum yeni mi aldın bu tasiyi lan? He. La git demişler herif, bunun tekerlekleri ergi duruyor oğlum, bunu doğrultman lazım. La gelin demiş lan. Gelin doğrultacağım. Binin doluşun uşak. Dolmuşlar millet içine. Lan dolmuşlar ama ne doluş kardeşim, bizimki bir gaza basmış ama. Ne kırmızı ne herif, ne sarı, ne yeşil, ne kaldırım, ne kavşak. Efendim ne bileyim ne dehliz, ne sokak, ne cadde. Vış, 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 vış. Oh! Bir tanesi hemen. Lan oğlum demiş, ne diyeyim lan, dur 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 dur. Dur. Dur hemen şimdi demiş ya, bu, bu kızdan gidilir mi? Oğlum senin Ford taksin var mı? Yok. Sesi çıkıyor. Sus, sus, sus. Lan arkadaşı demiş, bir bildiği var ya oğlum. Neyse biraz daha aynı kızdan vız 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 devam edince öteki demiş lan oğlum dur ya. La şimdi ya birine çarpacaksın belaya girecek oğlum, ya bizi bir dereden aşağı tuvalayacak lan. La dursana. Oğlum senin Ford taksin var mı? Yok. Neyse o da bilmiş lan bir tane bir bildiği var. Sesini çıkartmamış. Biraz daha böyle vız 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 devam etmişler. Artık iş olacak kim değil, bakmış öndeki yanında oturan arkadaşı. Taksinin kapısını açmış ağam. Oğlum ya durursun ya kendi kendime aşağı atarım demiş. Bu ikisinden birini. La demiş la. La dursana arkadaş ya. Aklı mıydın ya? La dur. Bak demiş oğlum. Vallahi billahi kendi kendime aşağı atarım. Bir ömür demiş arkadaş katil olaraktan anılırsın. Ona göre ha demiş. Bu damga da sana yeter. La demiş senin Ford taksin var mı? Var demiş lan var. Ya sana zahmet. Şunun frenini göster. Frenini göster.